Ne?
Ya baba aldı.
İmkansız ya.
Taş ok, mızrak, taş kazma.
Raptorlardan böyle şeyler çıkıyor muydu lan? Oğlum videoyu kurmasam uzun sürdü. Yani harbi uzun sürdü. Arkadaşlar bu videoyu açmaya çalıştım ve son 10 saniyede videoyu açmaya çalışıyor bilgisayar. Yani o kadar. Neyse, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bugün Kemal'le birlikte Ark'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bir önceki bölümle arasında elbette biraz çalıştık. Kemal, bir şey mi söylemek istiyorsun?
Ben bir şey demiştim mi?
Ha tamam. Bas konuştu, çalış ya, açmaya çalışıyor musun bir yerde.
Hava hava.
Hava mı?
Hava hava.
İyi. Bir önceki bölüme nazaran geliştik.
Sizi sıkmamak için, hani canınız sıkılmasın diye.
Ve aynen
Standart gelişme oyunları olduğu için.
valla şu 86 level hariç. Kemal et getir, hayvanlar açlıktan ölecek.
Bana ne oğlum?
Oğlum et getir lan.
Et mi sıçıyor mu?
Sıçmaya başlasan iyi olur.
Allah Allah. Ava mı başlayayım?
Evet.
Ava çık diyorsun.
Evet, hava çık diyorum.
Ha, bu da ajdarha olsun. Sana iki tane hayvan getireyim.
Ne getiriyorsun?
Biri Mahmut, biri Ekrem. Araba sevdası.
Yok türü. Türü ne türü?
Türü mü?
Evet.
Biri it, biri inek.
O ne demek lan? O kim lan?
Biri it, biri inek.
Aa, Parasaur. Ha, bunu da evcilleştirmiş ya. <laughs> Allah'ım ya. Yumurtası için mi?
Yo. XP veriyor oğlum hayvanlara, o bilmiyor musun?
Harbi misin?
Evet, hayvanlar XP sağlıyor.
Bak onu harbi ben de bilmiyordum ha. 10 numaraymış şey. Bundan birkaç tane alak o zaman.
O bir tanesini işliyor yani.
Bunu hani elden evcilleştir diyor ya. Nasıl yapıyorsun o işi? Bana da göstersene bir zaman.
Oğlum sıfıra, sıfırıncı sekmeye hani var ya şey barı, envanterde gösteriyor itemlerin koyulduğu bar.
Evet.
Oraya sıfıra mejo, azul, ne bileyim amar bir şey meyvesini yerleştiriyorum ve başlıyor işte.
Direkt başlıyor.
Gidiyorsun yanına, E'ye basıyorsun, evcilleştiriyor. Tamam, buna bir tane.
Harikaymış. Ben o zaman ajdarha için sen şey öğren.
Evet. Yani şöyle gel.
Kanka sen şey dedin ya bana, ben öğrendim Parasaur eğrini diye.
Ha.
Ben öğrenmedim o yüzden.
Yaparız. Nerede lan bu evin kapısı nerede?
Yani bu tarafta.
Evin kapısı. Ha.
<laughs> Dur ben de kayboldum. Evimin kapısı burada. <laughs> Şu küçük olan içeri girebilir de Parasaur giremez.
Yo, bu da giremedi.
O zaman bir an önce ben kaç level'ım şu anda? Level 12'yim. 3 seviye atlamam lazım demek ki.
Hı.
Ya Allah bismillah. Hadi gidiyorum ben.
Şu anda neye ihtiyacımız var? Samana ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben çünkü o evi yapabilmek için çok saman harcadım. Dün şöyle oldu. Kemal'le dedik ki ben dedim 10 level olayım. Bu çit altlığını o hani duvarın alt ne olmuyor?
Aman be, olmuyor bu. İçeri sokamadım.
Ya sokma tamam. O
Pasaur eri yapıyorum. Parasaur. Pasaur.
ha yap.
Kuş değeri.
Tamam yap. İşte lan bir dur anlatacağım ya, Allah Allah bir şey anlatıyorum.
Neymiş? Yaptım vallahi yaptım. Ya vallahi yaptım. Karışma işime hatun.
Hatun mu senin var ya. Neyse.
Nerede bu şey?
Neyse. Şey.
Ulan hayvanları düşünüyorsun. Biz de açlıktan öleceğiz yalnız.
Tamam o yüzden et topla.
O zaman Parasaur'u alıp ben ava çıkıyorum. Ava giden avlanır, unutmuşsun.
Para zoru kaybedeceksin yani.
Çok gezersen, çok gezersen sakın yalan konuşma. Veyahut aldanansın. Veyahut aldanansın, sakın yalanlara kanma. Belki kandıransın. Yoksa iyi bir kel karşıma öyle konuş. Anmayınca mi mi mi. Nerede lan? Heh, kamp ateşi varmış.
Okuduğun kağıdı kaybetti galiba. <laughs>
Ne? Yok lan, okumuyorum ki ben.
Şiiri okuduğun kalbi kağıdı.
Aklımdakini söylüyorum.
Ha, iyi.
Hiç dinlemedim.
Söyleme bir daha.
Benim başım.
Söyleyeceksen daha şöyle makamlı da söyle de bir altı arası.
Mi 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 mokvoniye. Yok lan bu.
Bayağı bir saman topladım lan. Ben ağırlığımı bir de biraz geçeyim. Ne diyordum ben ya? Kemal işte bak anlattığım şeyi unutturdun bana.
Mahmut Ekrem Paşa diyordun ilk. Hatırlamıyor musun?
Mahmut
Araba sevdası diyorduk hani.
Onu sen diyordun salak. Az önce ben burada bir şey <laughs> anlatırken konuşmaya bir başladın susmadın.
Ben bak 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 görüyorsunuz mu? Bana suç atıyor. Ah.
Sana suç atsam tabii bu ülke. Arkadaşlara mı suç atayım? Çocuklar hepsi sizin suçunuz. Sizin yüzünüzden unuttum.
Tabii.
İzlemeyin <laughs> falan. Kapatırlarmış şimdi.
Tamam ama diye çattı kapı diyor.
<laughs>
Bak buraya sana saman bırakıyorum. Sen samanı sapanı saman nereden çıktı?
Salut tot le monde.
Samanı şey yap. Adı ne?
Samanı ben sapanı ben senden almış olabilirim yalnız.
Samanı şey yap. Onar. Onar ve kullan. E Pasaur senin de aklına sokayım ama kardeşim hadi al şunu ya. Heh. Saat uğraşıyorum.
Lag girmiştir lan, niye hayvana kızıyorsun?
Kafası girmiyor ki bir. Lak giriyor, geri atıyorsun. E hadi al şunu. Şunu al. E bunu al.
Evet. Oğlum.
Al be gari. Heh, aldı.
Çıldırma lan, sakin. Neymiş?
Keskin dönüş yapamıyorsun ya hayvanlarda.
Ha.
Pasor keskin dönüş yapıyor sağ tıkladığında.
O ne demek lan?
Ya bak şimdi. Döndürünce dönmüyor ya. Sağ tık yapınca direkt dönüyor.
Dur.
Anlamadım.
Yok lan sağ tık matık değil he. Hepsinde aynıymış lan. Bir an sevindim anasını.
Ne diyor diyorum ben de ya. Mal mal konuşuyorum ya.
Aha pasora vurdum yanlışlıkla. Sakin ol evlat.
Oğlum sen harbiden sizin aslında bir ava çıksak var ya ortalığın. Özellikle bu.
Lan. Hoplasana.
Dün bunu da zaten şu üçünün yardımıyla aldım. Güzeldi yani ki.
Şu şeyleri çağır bizim paşayı maşayı kızları çağır.
Abi savaşa mı gidiyoruz?
He.
Tamam ben de geliyorum o zaman.
Sen gelme. Takibi bırak.
Aa dur sen kal sen kal.
Onu takibi bıraktır. Çıkın dışarı aslan yavrularım. Çıkın lan. Kapı yap şunlara ya, çıkamıyorlar.
Oha takla attı lan bu.
Evet. Petit yapınca takla. Şunları dışarı çıkar ya.
Ne yapınca takla atıyor?
Petit. Yok. Bunun da level yok.
T saldırı için oğlum.
Lan oğlum benim pasaportu da alıyorsun.
Oğlum şu anda çok saçma bir şey oldu ya. Sen bir dakika dur bir kardeş. Tam bu takip etmiyor ki.
Tamam bırak Pura Tv bırak onu. Hadi geliyoruz, gidiyoruz aslanlarım, gelin.
Hatun kaldı içeride.
Hurra! Ya o kalsın bana ne ya. O evlatlık.
Şekil geri oğlum, şekil geri. Kızım mıydı? Evet kızımmış. Et alalım değil mi ya? Ete ihtiyacımız var.
Lan! Hayvanlar parçaladı.
Ne? Neredesin oğlum sen?
Hayvanlar parçaladı lan.
Neyi?
Cesedi.
Ya tamam oğlum Allah aşkına ya.
Oğlum ben alacaktım.
Envanterlerinde duruyor. Ben de bir şey oldu zannettim lan.
Ama onların parçaladığı az. Bizim parçaladığımız çok.
Tam toplamayı kapat. Hadi yürü bak.
Şunu da takip edeyim. Gel bakayım sen.
Bak şimdi.
<laughs> Ya oğlum çekmesene hepsini ya.
<laughs> Piçliğini yapıyor.
Oğlum bu tarafta hayvan yok lan. Ha var var, şurada var, gördüm.
Diğer tarafı gidelim abicim.
Var var gördüm.
Dur. Paşa Junior. Ya sen ne salak hayvansın ya.
İkisi geldi. Paşa ile valide geldi. Diğeri nerede?
Geliyor peşindeler de.
Aa bir şey saldırıyor size. Raptor geldi lan.
Kime?
Sana Raptor geldi.
Lan yardıma gel o zaman. Neredeyim ben? Bir şey olmuyor bende.
Raptor var bak solunda. Görüyor musun? Soluna bak. Arkana bak, arkana bak.
Soluma bakıyor.
Suda gördün mü Raptor?
Hayır.
Saldırıyorum ipneye.
Dur. Ya.
56 lan.
Lan paşası saldırma o Raptor'a.
Nerede bu? Vursana oğlum sen de. Elin armut mu topla?
Evet. Hatun.
Alayını ya al işte yedi ya.
Hatun gibi. Hatun ya çekil ya. Beceriksiz çekil. Eşya toplamayı etkine ya. Dur lan kapalıyım zaten. Bunda da kapalı.
Yedi hayvan oldu hayvan. Devam et.
Sen devam et. Ben kendime yemek topluyorum.
Yani topla.
Bak.
Ben burada bir Dilo gördüm. Dilo'ya saldıracağım. Ananı. Bir tane daha raptor gelmiş lan.
Tamam saldırı emri ver. Ben de ışık tutayım size.
Alayını kestim alayını. Lan yemeyin. Ağzınıza vururum yemeği.
Aha Kemal. Etin kralı yolluyorum sana. Dur. Bu Parasaur da ne?
Ha kaçıyorlar. Ha sıkıştı.
Tam avcı gibi. Avcı gibi kovaladım ha. Hani oğlum?
Oğlum bunu raptor kovalıyor. Manyak mısın ya? Bırakın gelin lan. Bunu raptor kovalıyor, yetişemiyor. Biz mi yetiş? Allah aşağı düştü. Bacağı kırdım bacağı. Dur dur bacağım kırıldı.
Geber.
Sıkıştır bunu. Kes onu kes.
Zaten bu bizim
Aha sıkıştırdım. Daldır daldır daldır.
11 et 13 et topladım. 17 et topladım. 21, 22 et topladım. 25 et.
Kazma kırıldı değil mi lan?
Evet. <laughs> 35 et. 38 et. 40 et oldu. 48 oldu. 51 oldu. 51 et.
Güzel, o da güzel. Nasıl sıkıştırdım ama ipneyi?
Güzel oldu. Güzel mi? Bir dakika dur. Envanterine gireceğim. Ya hareket etme.
Değil mi?
Diloların açlık seviyesine baksana bir. Çok...
Ne olmuş?
Ha bunlar tabii az önce götlerini kurtarıp yediler değil mi piçler?
Evet. Ben Emine onlara yedirdim bir de. Verdim onlara yemeyenlere. Şuna saldırın lan.
Nerede o?
Şuna şuna.
Ben saldırı emri verdim.
Lan hayırdır lan diyor, bunlar dalıyor bizimkiler.
Seviye atlamışım. Paşa.
Aslan paşa be. Oo burası hayvan kaynıyor.
Kemal.
Heh.
Bir dakika dur kanka, koru beni.
Lan.
Bu sesten hiç hoşlanmadım. Neye saldırıyorsunuz?
Burada bir tane böcek var.
Ya böcekler tek tek yiyorlar ya.
Hatta 4 tane.
Ama bunlar iyi oldu. Yapma ya. Çok çıta, çok fazlalar. Yere düşenleri şeyle, baltayla al. Kitin veriyor. Bak kitine ihtiyacımız var. Açlıktan ölüyorum kahretsin.
Ha? Bu bana mı saldırıyor sadece? Deneyelim. Yo.
Sağımda bir şey yaklaşıyor. Yerdeki böcekler nerede? Burada bir tane daha var.
Ne bileyim, öldü herhalde.
Ölenlerden kitin topla abicim işte.
Topladım işte. Alayına ağzına sıçıyoruz lan.
Oğlum ben sana diyorum dilolar başlangıçta iyi oluyor.
Ha bak gel gel, burada Dilo sürüsü var.
Topla hepsini. Yukarıda böcek var.
Bir şey olmaz. Saldırın lan.
Kaç level lan bu? 16'ymış. Kardeş arada kaldım da.
Lan göremiyorum bir şey. Raptor mu geldi lan? Lan bir şey göremiyorum. Lan öleceğim.
Neredesin?
Lan Raptor şunları çağır.
Kemal senin yapacağın işi ben ya. Dedim abi bu herifin level'ı çok yüksek diye. 104 level adama saldırdık ya. Yatakta da o şimdi. Ulan bütün hayvanları kaybettik ha.
Yok lan kaybetmedik.
Ya onlar onları yaşatır mı oğlum? Orada sağ koyarlar mı ya?
Ağzına sıçtı bizimki.
Sen yaşıyor musun hala?
Ay, öldüm ben de. Bizimkiler döver onları ya. Değil mi? Döver.
İnanmak mı istiyorsun?
Yatakta doğamıyorum lan.
Ben doğdum diye mi? Bir tane daha yatak yaparız tamam.
Kendim koymam lazım yatağa.
Hayır, kabileye ait yatak.
Aa neyse lan, sol tarafta doğdum, evin arkasındayım.
İyi, kilitler pin dino sahibi.
Aa tamam güzel.
Yatak kabileye ait kanka.
Yatak ama yatak değil ki o. Uyku tulum değil mi?
Hayır, yatak.
Allah Allah, ben yatakta doğmadım. Sen doğdun diye herhalde.
Yani süresi var ya. O zaman bir tane daha yatak yaparız. Sıkıntı yok.
Acaba ne oldu hayvanlar ya?
Ben hareket halindeyim. İntikal halindeyim pardon.
Olay yerine intikal ediyoruz. Aha. Bir şey ölmedi. Kimse ölmedi.
Kemal piş ettin her şeyi ya.
Hala saldırı var lan orada.
Neredesin ki oğlum sen?
Ben vardım neredeyse. Hala bir şeyler birbirine saldırıyor.
Ne demek bu? Cesetlerden et bile toplasak bana yeter.
Yok lan, bizimkiler yaşıyor hepsi.
Hepsi yaşıyor.
Hepsi.
Vay anasını.
Allah çarpsın hepsi yaşıyor.
Ya benim After Effects kursuna falan da gitmem lazım. Ben neredeyim ya? Kemal.
Aha. Ha.
Sen neredesin?
Ben vardım oğlum. Aldım bile eşyalarımı.
Benim eşyaları aldıysan meşale yak da göreyim seni.
Senin eşyaları almadım. Alayım mı senin eşyaları?
Allah.
Senin meşaleyi alayım sadece.
Evet, o da olur. Mesopithecus, ha maymunmuş. Oraya doğru bir tane film yollayayım mı?
Oynayalım.
O bizim avluya peşinden koşturduğum, sıkıştırdığım var ya.
Ha. Bak ben gerekli eşyaları aldım senden.
Mesela.
Yani benim için gerekli, senin için gereksiz.
Ben kestim önünü.
Aa, Raptor geldi lan.
Dur, Raptor var. Bir tane de Dilo arkanda.
Dilo'yu boş ver.
Kemal şunlara saldırı emri vermem lazım.
Raptor'u kesti. Dilo nerede? Kesiyorsunuz mu?
Bizimkiler kesiyor. Ne ara parçaladınız hayvanı ya. Bir de sıçtı. Raptor'dan alacağına et mi aldın?
He.
Tamam, derimiz var, sen yine de birazcık deri toplamaya devam et.
Şuradan.
Böyle K'ye basarak
Aha, Raptor geldi lan. Aa!
al işte.
Ne gerekiyor, ne gerekiyor?
Saldırı emri ver.
Çakmak taşı. Verdi.
Verdim zaten.
Saldırın çocuklar. Bizim hayvanlara saplamadı sürekli.
Çıkın lan aradan.
Dur ben onları çekiyorum.
Bak metal kazma çıktı lan.
Ne?
Ya baba aldı.
İmkansız ya.
Taş ok, mızrak, taş kazma.
Raptorlardan böyle şeyler çıkıyor muydu lan?
Raptorlar insanları öldürüyor ya. Bak.
Oğlum ben PvP'de ilk defa oynuyorum ya. Fazladan dilo göz çıkartmaz.
Bu kaplumbağaya saldırsak alırız. Diğerleri nerede lan? Valide Sultan var bir tek.
Bir tek o akıllı zaten. Baksana malları nereye çıkmışlar.
Üçü de değil ama burada ikisi var.
Birazcık daha ileride kalmıştır herkes. Taşın oraya bak.
Oğlum öldü mü o?
Yo.
Valide Sultan Hatun, tamam bulduk.
Tam 4-4 tamam. Ne heyecan yaratıyorsun ya. Allah'ım ya.
Gel oğlum, gel oğlum. Muah oğlum, gelin oğlum, gelin kızlarım. Papatyalarım onlar benim, papatya. Kaplumbağaya saldırsak alırız ha. Hayvan gibi kitin çıkar hem de.
Kitin değil keratin çıkar. İsmi ne olsun?
Ne yaptın oğlum? Beni sıkıştırdın.
İsim veriyorum. Ne olsun?
Kim? Mahmut Ekrem olsun ya, fark etmez ismimiz.
Tuncer olsun ya. Tuncer olsun bu da. Bir tane Mahmut'umuz var, bu da Mahmut Tuncer olsun.
Olsun. Gel. Saldırttırıyorum.
Dur Tuncer'e az ismini vereyim. Tamam. Şu an doğruca geçti. Hepimiz birden. <laughs>
Benim
Ya yine balta kralı ya. Bana niye vuruyorsun oğlum?
Ben sana vurmuyorum ki.
Sen değil. O.
Biri öldü lan.
Kim öldü? Vay anasını, ne can varmış sende de ya. Geber.
Aha. Lan! Parçaladılar.
Kemal.
Ha.
Şimdi Mahmut şey yaptı resmen.
Kayıp var mı? Kayıp yok.
Masum yine takılmalar yaşıyor.
Canları da yeterince iyi. Bize saldırdı anasını satayım. Bunlara giren çıkan bir şey yok ki.
Gelin gidiyoruz ya, gel paşa. Gel ejderha.
Hepsi sağlıklı mı?
Hepsi full, bize giren çıkan bana saldırdı.
Kemal!
Ha.
Kemal açlıktan ölüyorum Kemal. Kemal!
Sen söyle.
Aç şey, kamp ateşinin içine.
Şahmaranda, şahmaranda.
Oğlum aç gibi hepsini yedim lan neredeyse. Gerçi açtım da. Kemal şimdi 14 seviye oldum. Bir seviye daha atlamalıyım.
Atla. Ho, ıslık çalıyoruz ve hepsi duruyor. Oğlum bak şunu al ya başımdan. Ejderhayı al, kapıdan geçemiyoruz. İçeri bakıyor havana.
Ha ben bunu ne zaman sevsem bu seviye atlatmaya başlıyor öyle mi?
Evet. Severse.
Güzel.
Mesela bak kendi seviye atlamış kendi kendine.
Atlattım ben seviyeyi. Gel bakayım sen çocukların yanına gel bakayım.
Seni şöyle piste alalım diyorsun değil mi?
Tabii canım. Çocukların seviyesini artırsın. Ahşap rampayı öğrendim.
İyi öğren. 15 level'ı bekliyorum. 15 level oldum mu efsane şeyler geliyor. Bak anlatayım sana.
Deri geliyor, ok geliyor, yay geliyor.
Deri geliyor, ok geliyor, yay geliyor, mızrak geliyor.
Büyük dolap geliyor arkadaşlar şurada.
Vuruyoruz, kıracağız, patlayacağız. Anlatabiliyor muyum?
Gemi geliyor. Bakın gemi çok işimize yarayacak. Paraşüt geliyor. Yüksekten düşerken ölmeyeceğiz.
Tek kullanımlı.
Tamam canım, normal paraşüt öyle değil mi zaten çoğunlukla? Bola öğren.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Kemal.
Heh. Vallahi var var, öğrendim.
Bolayı öğren. Öğrendim tamam. Ben tarım arsasını öğreniyorum. Tarıma girişiriz belki. Sulama.
Hı, kesin gireriz. Hı, kesin kesin. Hı.
Girmez miyiz?
Hı, kesin gireriz.
Gireceğiz oğlum mecbur kibble yapmak için. Kemal sen de aylardır iyi oynuyorsun. Ben senden daha iyi biliyorum. Bu nasıl iş ya?
Oğlum bana ne? Sanki bizde şey tohumu var da. Sen söyle.
Ney?
Bitki tarihinin tohumu var da.
Var.
Var mı? Nereden var lan?
Oğlum gideriz iki tane liften toplarız çıkıyor. Bize havuç lazım şu anda. Temel.
Havucu nereden bulacağız?
Dilo alacağız. Dilo'nun kibble'ını yapmak için. Kardeş.
Vallahi oynasın. Ben diyorum ya sana, ben 20x serverlarda oynadım. Benim her şey ayağımın altındaydı. İki vuruyorum bana veriyor her şeyi.
Beleşçisin oğlum sen.
Ben hiç emek oynamadım yani. Ben genelde patlatma üzerine. Ben yapıyordum her şeyi. Alıyordum bazukayı, hazırlıyordum her şeyi.
Ya Allah aşkına ondan ne keyif alıyordun?
45 dakikada her şeyim hazır. Ev basıyordum sonra.
İşte sıkıcı. Zaten her şeyin var ki niye gidip ev basıyorsun?
Can sıkıntısı.
İşte onu diyorum. Bana kalsa arkadaşlar ben 1x server'da oynayacaktım. Yine bizi 2x server'a falan.
Ya bu da amma tavuk ha. Allah Allah. 1x'te oynayacak. Ya 1x'te var ya bu adamlar ölür ölür sıkıntıdan patlar. Altına sıçarlar o derece.
Tamam zaten o yüzden kabul ettim kardeş.
Bak biz 1x serverda bu oynamaya bakarsak bu bölüm 84 tane olacağından dolayı biz 84. bölümde de doğru düzgün bir ortam kuramayacağımız için sıkıntı olurdu. Yine en azından bak
84 değil lan, 100 falan olur bu.
iki tane şeyle iki bölümde bak hemen hayvan gibi olduk en azından.
Yani artık en azından yani belli bir seviyeye geldik. Şu yan evde ne var artık yani onu çok merak ediyorum. Burayı kanka.
Yan ev patlak.
Ordular. İlk hedefimiz burası. Haberiniz olsun. Bunlar...
Yan ev patlak.
Değil oğlum, çevrim şahıslar engelli diyor. İçinde Raptor var 63 seviye.
Lan patlamış patlamış.
Lan oğlum içinde 63 seviye Raptor var, evcilleştirilemiyor. Neresi patlamış? Gayet sağlam duruyor lan bu.
Bu ne oldu? İçi patlamış görünce ne oldu?
İçi patlamamış kardeşim, sağlam, sadece şurası birazcık yıkılmış. Adamın Raptor hala burada.
Raptor mu? Allah sen bu.
Tamam, Prekoladaktili orada. Evet, sana yatak yapacağım ben şimdi. O kırdığın şeyin yaprağı buraya kadar uçtu ve denize gitti.
Biz de böyle. Bambu kırıyoruz, boru değil yani.
Hep beraber.
Hapşırdın değil mi?
Evet. Mikrofonda elimle mikrofonu kapattım. Bir şey oldu değil mi?
Az da olsa geldi, sıkıntı yok.
Tamam iyi, azalttıysa iyi.
Hapşıracaksın canım, Allah Allah.
Azalttıysa iyi, patlama yapmamız.
Arkana dönecektin aslında. Hiç işe yaramıyor.
Tabi mikrofon ağzımın önünde duruyor. Kulaklık şeklinde. Ben arkama dönecektim. Sen harikasın Kemal.
Allah benimki masa mikrofonu gibi bir şey oldu çünkü.
Evet.
SteelSeries kulaklığı anasını satayım mikrofonunu kullanıyorum sadece. Koskocaman Logitech G35'in mikrofonu ses çıkarıyor.
Koskoca Logitech'i kırdığın içindir.
Yok lan, ne kırdığım için.
Kırdın lan işte.
İlk aldığımda bile cızırtı yapıyordu.
Olsun, kırdın sonuçta.
Lan elime ulaştığı gibi cızırtı yapıyordu.
Ama kırık sonuçta.
Lan ben kırmadan önce cızırtı yapıyordu.
Ama kırık.
Kırık ama güzel çalışıyor. Oğlum kırıklı mırıklı beni...
Kırık ama güzel çalıştı.
Kırıklı sadece o kısım. Başka bir yerde yok. Onu da ben kullanıyorum zaten. Satmayacağım, bir şey etmeyeceğim. Bu arada beyler Amazon'daki fırsatları kaçırmayın.
Diyorsun.
Garantisi yok falan ama yani.
Vallahi videonun sonlarına yaklaştık.
Kapat o zaman.
<laughs> Duydularsa artık yani.
Neyi?
Hani Amazon'daki fırsatları kaçırmayın dedi.
Kim neyi duydu ya?
Yani sonuna kadar izlemişlerse diyorum hani. Dedi ya Amazon'daki fırsatları kaçırmayın.
Kapattın mı?
Yo. Şu an hala açık.
Ha, Amazon'da beyler, Amazon'da bir dakika ya dur.
Ya ben şey yapacağım. Bayağı bir edit. Bu ikinci bölümde çok fazla edit çıktı ya. Çok boş geçen dakika çoktu.
Beyler Amazon'da öyle bir fırsat var ki bak anlatıyorum size. 400 liralık mouse'u 200 liraya, 770 liralık mousepad'i 10 liraya aldım.
Şşş, çaktırma.
Amazon'un fırsatlarını kaçırmayın, alın. Garantisi marantisi yok ama yani siz onu nasıl kullanırsanız o öyle gidiyor. İyi kullanmaya bakacaksınız. Benim gibi har vurup parmağı savurmayacaksınız.
Evet.
Malzemelerin hepsi orijinal şeyinden alın. Sitesinden yazıyor zaten Razer, Logitech, Chartçuk. Ona göre zaten. Eğer başka bir satıcıdan alırsanız ahlar vahlarsınız, onu söyleyeyim. İyi bakın, By Razer yazar, By Logitech yazar, Mahmut Ekrem Paşa yazar.
Tamam.
Araba sevdası. Ben de niye bunu söyleyip diyorsam Mahmut da.
Ulan bildiği bir tane şiir var. Onunla da atmadığı hava kalmadı ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kemal bir şey demek istiyor musun?
Gelecek bölümde Kemal Belediyesi bir çalışacak ki aklınız duracak.
Ya şu Kemal kendi kanalında şey video çekse de ondan da izlerdiniz bir şeyler.
Yatacak.
Çekmiyor mu? Ne yapayım yani.
Yatacak ya.
Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.
Kasıyor, kasıyor. Bilgisayar kasıyor. Ark kocaman ve şey değil.
İyi oy.
Güncel değil. Yani.
Aa 15 seviye. Yok ben olmadım lan bu şey, bir dakika. Beynim yan.
Oha dur. Dur lan 13 14 oldum. Bir dakika.
İyi günler. Lan kapanışın işte. Neyse görüşmek üzere gençler.